Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, Kova burcuyla devam ediyorum sevgili kovalar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Kova olan arkadaşım. yedi on üç Temmuz haftası seni neler bekliyor, buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım kovalar, bakalım genel enerjin sana ne verecek? Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayana evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ee, Instagram Duru Altire Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun Kova burcum. Sanki böyle e, darma duman olmuşsun, kafan karma karışık. Ne yaparsan yap bulunduğun çaresizlikten çıkamayacakmışsın gibi görüyorsun. Ama sen böyle görüyorsun. Ve bu yorgunluktan kaynaklı bir şey yapma isteğin de kalmamış. Yani artık hiçbir şey yapmak istemiyorum, hayallerime istinaden der gibisin. Acil olarak bu enerjiden çıkman lazım. Hayallerine sıkı sıkı tutunman lazım. Merkezde, kendi hayatının merkezinde olman lazım. Çünkü yolun aydınlık, eşsiz bir insansın ve gerçekten eşsiz bir güzellik, mucize yaşayacaksın. Yolun aydınlık, vicdanlı, merhametli bir insansın. Ee, yaptığın iyiliklerin karşılığını alacaksın inşallah. O yüzden burada diyor ki hem vicdanlısın hem duaların var. O yüzden yoluna ışık tutacak olan, tutan da sensin. Kesinlikle pes etmemen gerekiyor. Hayallerin ile alakalı bağlantı kurmaya e, devam etmen ve inanman gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet, haydi bakalım.
Klasik tarot ne verecek? Ay kartı, kılıç ikilisi, kule, kılıç üçlüsü, kupa üçlüsü, kupa yedilisi ve ermiş. Şimdi buradaki kova burçlarım ayrılık yaşamışlar, yıkım yaşamışlar. Birileri bu ilişkiye çomak sokmuş. Ama sen olayın kimden yana geldiğini bilmiyorsun. Senin zihnindeki şu, niyetindeki kişiyle alakalı var olan bir sıkıntı var. Ya onun bir başkasını tercih ettiğini düşünüyorsun, ya onun vazgeçtiğini düşünüyorsun. Sen kişi odaklı olumsuz düşünüyorsun. Burada diyor ki yanılıyorsun. Boşu boşuna kalbine ikilem getirme. Kesinlikle yanılıyorsun dedi. Ve devam ettiğinde zaten bu kişi sana bir şeyleri anlatacak diyor. Bunun anlatmasıyla senin kalbindeki ikilem bitmeyecek. Ama sen kalbinde o ikilemi yaşarken, hissederken karşı taraf sana bir seçim yapmanı söyleyecek diyor. Ve senin yapacağın seçimle bu ilişki tekrardan başlayacak olarak gözüküyor. Evet, değnek üçlüsü, Aziz, tılsım altılısı, kılıç sekizlisi, değnek onlusu, kılıç kraliçesi ve tılsım kraliçesi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım. Bir erkekten e, gelen bir haberle biraz böyle yükün artmış. E, hem kişiye kızgınsın hem de düşünceleri, düşünce olarak, duygusal olarak elin kolun bağlanmış ve yükün artmış. Ama diyor ki sanki bu konuyla alakalı biraz böyle kararlısın. Hani ahdedersin ya, tekrar olacak, düzelecek gibi. Ee, o kişiden tekrar haber geliyor sana diyor. Evet, o ahtın ya da o adağın her neyse, niyetin her neyse bu gerçekleşecek. Elin kolun bağlı ama e, bu enerjiden tam anlamıyla çıkacaksın. E, kızgınlığını, öfkeni karşı tarafa tam manasıyla aktaracaksın diyor. Evet, kupa beşlisi, yıldız, kılıç dokuzlusu, değnek dörtlüsü, değnek kralı, kılıç yedilisi ve aşıklar.
Aşıklar, evet. Burada kavgalı iki aşığı veriyor arkadaşım. İki tarafta huzursuz bak. İki tarafta içine kapanmış. Dişil enerji daha uykusuz. Eril enerji daha kapalı, daha sessiz. Ee, ve eril enerjinin civarında, etrafında arkadaş çevresi olabilir. Duygusal olarak değil, arkadaş çevresi diyor. Biraz onu böyle unutmaya yönlendirmeye çalışıyorlar ama beceremeyecekler diyor. Beceremeyecekler. Burada e, bir tartışmayla karşına çıkacak arkadaşım hakkındaki kişi. Hesap sormak için gelecek. Hesap sormak isteyecek. Ama aslında kalpte isteği sana karşı özlem başlamak için, aşık olduğu için, tekrardan kavuşmak için hesap sormayı bahane edecek ama elini tekrardan tutacak olarak gözüküyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları neler? Bir bakalım. Yıldız, bulutlar, dağlar. Evet, işte bu. Öncelikle aklınızdaki kişiyle birbirinizi engellemiş olabilirsiniz. Aklındaki kişi diyor ki aramızda engeller var. Evet, farkındayım. Ee, engellerin de farkındayım, olumsuzlukların da farkındayım. Ee, üstünü kapatıyorum duygularımın ama yıldız ve yüzleşme, balık. Ben yüzleşmeyle geldiğimde, şansımı tekrar denediğimde başlayacağına inanıyorum diyor. Kişi karşınıza gelecek ve başlayacağına da canı gönülden inanarak gelecek diyor arkadaşlar. Peki enerjiler bize ne verecek bakalım. Rüyalar, kalbin çağrısı, bağlantı, yolculuk, korkular ve netlik. Kalbindeki insana karşı bir bağ hissedeceksin. Ya da içindeki o bağı daha güçlü hissedeceksin. Şu ara birazcık <clears throat> rüyalarına dikkat et ve kalbinin sesine kulak ver diyor. Korkuların var, endişelerin var. Bilmediğin yolda yürümekten korkuyorsun. Mesela şu an bir ilişkiyle alakalı endişelisin. Kişi gelecek, başlayacak, başlamak isteyecek ama sen güvenmediğin için bilinmeyene adım atmaktan korkuyorsun. Korkmamalısın diyor. Ve karşındaki insan da net gelecek. Net kelimelerle, net sözlerle, net kararlarla karşına çıkacak olarak gözüküyor.
Peki soru cevap kartlarımızdan bakalım arkadaşlarım. Birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Videoyu durdurup istediğiniz karta odaklanıp tek karta tek soru sorabilirsiniz. İsterseniz her bir karta ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. Evet, birinci kartımı seçen arkadaşım. Sorduğun sorunun cevabı belki. Aradığınız cevapları sadece zaman ortaya çıkaracak diyor. İkinci kartıma sorduğun sorunun cevabı evet. Sizi çevreleyen enerjiye güvenin. İstediğiniz yerine gelmenizde, istediğinizin yerine gelmesinde size rehberlik edecek diyor. Ve üçüncü kartımın cevabı hayır. Hayır, şu an doğru zaman değil diyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.